Merhabalar, Bursa İnegöl Sulhiye Mahalle Muhtarı Recai Demircan. 1893 yılında yaşanan Osmanlı-Rus Harbi'nden sonra göç eden Kafkas muhacirleri tarafından kurulmuş olan köyümüz. Köyümüzün yukarıda görünen şekli çok güzel. Bizler de bunu yakın zamanda fark ettik. Yani Google Earth'ten fark edildi. Daha doğrusu dostlarımız tarafından fark ettirildi. Bilerek olan bir şey değil köyümüzün kalp şekli olması. Tamamen doğal bir görüntü. Köyümüzün insanların sevecenliği, iyi kalpliliği ve köyümüzün şekline yansımış oldu.